Amatör bir ruhun büyük bir heyecan ve coşkuyla birleşerek güçlü ve profesyonel bir sivil toplum kuruluşuna dönüşen başarı hikayesi. Acil tıp teknisyeni ve paramedikleri meslek ortak paydasında buluşturan acil sağlık sisteminin birleştirici gücü ATT DER. Kurulduğu günden itibaren ilkeleri ve prensipleriyle, haksızlık karşısında dik duruşuyla, mesleki çıkarı değil, mesleki hak kavramını benimseyen, ezberleri bozan sivil toplum anlayışıyla, uluslararası standartları benimseyen bakış açısıyla ATT DER, ülkemiz acil sağlık sistemine büyük ivme kazandırdı. Acil tıp teknisyeni ve paramedikleri ulusal ve uluslararası her platformda başarıyla temsil eden ATT DER, Türkiye'nin dünya acil sağlık sistemine çok önemli katkılarda bulunabileceğine inanır. 81 ilden yüzlerce gönüllüsüyle ATT DER, bilgi ve teknoloji çağının yaşandığı 21. yüzyılda dünyada ve Türkiye'de acil sağlık alanında gerçekleştirilen yeni fikir, proje ve teknolojilerin analiz ve tahlillerinin yapılarak hayata geçirilmesini hedefliyor. Türk acil sağlık sisteminin dünya ile entegrasyonunda köprü görevi üstlenen ATT DER, acil tıp teknisyeni ve paramedikleri uluslararası platformlarda da başarıyla temsil ederek onlara öncülük ve rehberlik etmektedir. Acil tıp teknisyeni ve paramediklerin kamu ve özel sektörde istihdamı için ATT DER tarihi bir sorumluluk üstleniyor. 22-28 Mart Acil Tıp Teknisyeni ve Paramedik Haftası kapsamında organizasyonu gerçekleştirilen ve acil sağlık sisteminin isimsiz kahramanlarını onurlandıran Altın Ambulans Sağlık Ödülleri, sağlık sisteminin en prestijli ödülüdür. ATT DER, bilgi ve eğitime verdiği önemle, birlik ve beraberliğe sağladığı katkıyla, kültürel mirasımızla kurduğu güçlü ve sağlam bağlarla acil tıp teknisyeni ve paramedikleri geleceğe taşıyor. Tarihin yüklediği her sorumluluğu onurla yüklenen ATT DER ailesi, ufku ve vizyonu gelecekte olan yönetim anlayışı ve sosyal sorumluluk projeleriyle her zaman ülkesinin hizmetindedir.
Sorunlar karşısındaki tespitlerini ve çözüm önerilerini her fırsatta ve her platformda cesurca dile getiren ATT DER, bu topraklarda yaşayan hamiyetperver insanımıza en iyi şartlarda acil sağlık hizmetinin sunulması için gece gündüz demeden çalışmaktadır. Türkiye'nin her bölgesinde hiçbir karşılık beklemeden kendini milletimize hizmet etmeye adamış ve ATT DER ortak paydasında buluşan meslek sevdalıları acil sağlık sisteminin lokomotifi olmaya devam edecektir.